Efendim, bugün Network Marketing'i konuşacağız. Network Marketing'in dünya devlerinden olan Cristian Lay Türkiye'ye geldi. Ve bu heyecan verici habere dair tüm bilgileri Serhat Bey'den alacağız. Serhat Bey, Cristian Lay Türkiye'ye yepyeni bir soluk getirdi. Siz bize bu konu hakkında neler anlatabilirsiniz?
Gerçekten yeni bir soluk ve yeni bir deneyim olacak Türkiye'deki bütün bayanlar, hanımefendiler için. Biz artık yıllardır insanlar, bütün hanımefendiler aynı şeyleri görmekten, aynı ürünlerden sıkıldılar. Network marketing alanında kesinlikle Cristian Lay çok farklı bir noktada ve yenilikçi diyebiliriz. Bir bayan için tepeden tırnağa ne önemliyse, önemli olan ne varsa her şey Cristian Lay'de mevcut. Örneğin bir bayan için sadece kıyafet demeyelim, çantadan tutun saate, aksesuarlardan ayakkabıya, hatta kozmetik ürünlere kadar Cristian Lay'de bulmak mümkün.
Çok geniş bir ürün yelpazesi olduğunu vurguluyorsunuz Serhat Bey. Peki bu ürünler hakkında bize daha neler anlatabilirsiniz? Çünkü network marketing denince şu an hepimiz zaten network marketing alışverişleri yapıyoruz. Fakat bir takım sıkıntılarla da karşılaşabiliyoruz. Örneğin gördüğümüz ürünü, beğendiğimiz ürünün kalitesi veyahut da bedenleri istediğimiz taleplerimizi tam olarak karşılayamıyor. Cristian Lay bize bu konuda ne gibi seçenekler ve çözümler sunabiliyor?
Şimdi Cristian Lay kalitesinin dışında da aynı zamanda aslında pahalı olmayan ürünlere çok daha kaliteli bir şekilde hanımefendilerin sahip olmasını sağlıyor. Öyle değil mi? Aslında bayanlar hem pahalı olmasın, hem çok kaliteli olsun, hem uzun zaman kullanılsın istiyoruz. Bayanlar da tahmin ediyorum bizi izleyenler de herkes aynı şeyi düşünüyordur. Yani biz kalite istiyoruz ve kaliteyi pahalı olmayan bir şekilde istiyoruz. Yani bize zarar vermeyecek ama en iyisine sahip olacağız. Cristian Lay'in bu konuda iddialı olduğunu biraz önce de söylemiştik. Dünya devi olmasının sebebi zaten tamamen modayı takip etmesi ve hep yenilikçi olması. Örneğin Elif Hanım bu sene siyah ve beyaz çok moda. Değil mi?
Evet.
Takip edenler bilirler. Hanımlar siyah ve beyaz birçok şeyi kullanıyorsunuz. Siyah ve beyaz olan her şey sizin için şu an cazip gelebiliyor. Cristian Lay'de ise zaten bu senenin trendi olarak her alanda siyah ve beyaz kullanılıyor. Yani her zaman yenilikçi, her zaman kaliteli ve her zaman pahalı olmayan ürünlere bütün bayanlar sahip olabiliyorlar.
Biz Türk kadınları zaten modayı ve kaliteyi yakından takip ederiz ve bu konulara çok önem veririz. Öyleyse Cristian Lay bu yenilikçi ve kaliteye önem veren politikasıyla network dünyasındaki yarışa 1-0 önde başladı diyebiliriz.
Evet, şimdi Türkiye'de network marketing deyince akla aslında direkt tek bir yere kanalize olmuş çok tek düze bir şey geliyor aklımıza. Çünkü Türkiye'de network marketing deyince bizden farklı olarak sadece gıda takviyesi ya da kozmetik ürünler, yani tek bir yöne kanalize olmuş network marketing geliyor akla. Ama Christian Lay'de bu çok farklı. Tamamen tepeden tırnağa bayanların ihtiyacı olan, hatta bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi belki de hanımefendilere sürekli bahsettik, buradan seslendik ama erkekler, çocuklar, yani yaş ya da cinsiyet farkı olmaksızın sizler de aynı şekilde Cristian Lay ürünlerine, bu yelpazeye sahip olabiliyorsunuz. Yani hem erkek hem bayan hem de çocuklar her türlü tepeden tırnağa tek bir alana kaymış bir şekilde değil, bütünüyle tepeden tırnağa ihtiyacınız olan her şeyi Cristian Lay ile karşılayabiliyorsunuz.
Bu gerçekten harika bir haber. Hem kadınlara hem erkeklere hem de yaş sınırı gözetmeksizin çocuklara hitap ettiğini söylüyorsunuz. Üstelik çok geniş bir ürün yelpazesi var ve çok fazla seçenek var. Bu gerçekten çok heyecan verici.
Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Elif Hanım, kozmetik ya da sadece makyajla vesaire bu tarz bir network marketing artık sıkıldı. İnsanlar bu tarz şeylerin dışına çıkıp biraz farklılık istiyorlar, değişiklik istiyorlar. Bu tarz şeyler artık inanın çok geride kaldı. Biz tamamen değişen dünyaya Christian Lay'in ayak uydurmasını istedik ve dedik ki Christian Lay'i Türkiye'ye getirelim.
Çok da iyi yaptınız Serhat Bey. İyi ki de geldiniz. Bizim alışılagelmiş, sıkışmış kalıplar içerisindeki alışveriş kültürümüze yepyeni bir farklılık getirdiniz. Bundan sonrasında Christian Lay'i bütün hanımların zevkle alışverişte tercih edecekleri bir marka olduğunu düşünüyoruz. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz Serhat Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim bugün Network Marketing'in dev ismi Christian Lay'i konuştuk. Cristian Lay artık Türkiye'de. Heyecanla Christian Lay'in yeni koleksiyonlarını görmeyi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.